Aynen kardeşim, tabanca ver, Mesut komiser ver. Pembiş levyemi ver. Bizon. O adamsın. Bizon reis yargıda. <laughs> S12 ver. Ya PUBG sen bizle vallahi dalga geçiyorsun ya. Bana buradan 3 M416 vermişti. 3 M416. Biz birini bulduk kanka, 3 tanesi kaldı. S12 var bak. Ver. Bu yaptığım desen de neyi tam hatırlamıyorum bile. Pa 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 ra ra pa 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 pa. Spencer akşam geliyorsun değil mi sen squat'a? Şu lastiğini mi patlatmışlar? Yok tamam. Bir an korktum buggy'sini patlatıp buraya koymuşlar diye. Ya lastiğini patlatıp. M7 adamdır ki. O değil de -5 için hani o 150 puan gitti ya. Çok fazla gitti mücadele puanı. O mücadele puanını bence birazcık bol vermeleri lazım. Hani -5'e bile 150 puan gidiyorsa biz boşa yaşıyoruz. Oğlum arka... Sen o arka camı nasıl kırdın lan? Arkadaşlar botlar e-sporcu olmaya başlamış ha. Arka camı falan kırıyorlar.
Oğlum bunlarda gizleyici yok ya. Dur. Gizleyici adamdır. 26 kişi alanmış şimdi, gider 3 katlıya alırız. KD niye az? Benim KD'yi soruyorsan benim KD vallahi kanka 0 kill ölünce artmıyor. Bir de çok maç var ya, o yüzden artmıyor, etki yapmıyor ya. 10 kill bile yapsam. Ya ama Rezon var ya sana bak. Ya chat bu oyun benimle dalga geçiyor ya. Edison diye biri var ya da Reiza. Reis. Aa, Leatrix alanı öldü. Ya Leatrix alan öleceğine gel bana öl daha gel. Ha, drop düşüyor. Ben de netlere gidiyor. Oğlum ne olmuş, git git. Bana mı döneceksin, ne yapacaksın? Vallahi döndü. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Kanka bu lastik sana girsin değil mi? Gene ya abi. Chat çok saçma değil mi ya? Abi her gören lastiğime el atıyor yani kardeşim. Ayıptır ya. Abi arka lastiğimden ne istiyorlar ben anlamıyorum. Püf bunu.
<laughs> Yerim yok. <laughs> Zaten arabam yok abi yani alana giderken yedik naneyi. Şu drop'u kimse almadı, belki bize nasip olur. MG3 çıkar falan böyle. Hayaller roket, hayatlar yonca. Şöyle yapak, sprey atacağız. Hangi manyak lan o? Bir de beni nasıl görüyor oğlum? Ben kendimi göremiyorum. 43 metre alan var. Yedik naneyi. Hadi hayırlısı. Aga o alana nasıl gideceğiz? Bir name vurdular. Şeto bomba çok tatlı değil miydi?
Max diye. Kanka şimdi iki kişi var. Biri hangarda, birinin yerini bilmiyorum. O buraya bomba mı attı? Smoke. Ne alaka o? <laughs> Yat. <laughs> Manyak. Abi şimdi yılana mı kaldım ben? Aha. Yedik naneyi. Gel de bul o yılanı şimdi. Aba, öne doğru mu koşacağım bir de? Arkadaşlar kendinizi nasıl bilirdiniz? Kanka yapacak hiçbir şeyim yok oğlum. Açıktan koşacağım yani. Teknenin yanında, tekne solda. Aga ben ne yapayım ki? Ya hayır ya. Beleşe win vereceğim adama ya. Şaka bu ya. Kanka smoke yok başka. Ya senin yattığın yerin cidden mi kanka ya? Önüme yatmış yat. Adamın önünde durmuşsun böyle. Bildiğin. <laughs> Ya şaka yapıyorsun ya. <laughs> Ölüp tekrar ver abi. Şaka yapıyorsun sen ya. Yattığın yere tüküreyim ya. Allah'ım ya Rabbim. Nereye yattın kuzum sen? <laughs> Ay ay. Bak bak bak. Ay.
Şaka mı ya? <laughs> Abi git 6 kill al. Bak 7 kill win olacak maç. Yani artı 10 verdi, güzel bence. Gene de güzel puan verdi chat. Elimize kolumuza sağlık. Senin de eline koluna sağlık. Arap.
Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?